E, tabii her maç olduğu gibi Akhisar müsabakası da son derece önemli bir müsabaka. Deplasmanda oynayacağız. E, yani Samsunspor için e, her maç şu an final niteliğinde. Ama her maçın da ayrı bir hikayesi var. E, çok fazla üzerimizde baskı da yaratmadan ama her maçın da öneminin farkında olarak hazırlanıyor. Hem teknik ekip hem oyuncular. Başkanımızın da e, devre başlamadan önce, ikinci yarı başlamadan önce oyuncularımıza yaptığı görüşmede, konuşmada bahsettiği husus vardı. Her maç final niteliğinde diye. O maçlardan bir tanesi. Ama yine söylüyorum, yani son maçmış gibi bir baskı yaratmadan fakat e, şampiyonluğa gidecek ya da bize bir üst lige taşıyacak e, sıralamada yerimizi belirlemesi açısından önemli müsabakalardan bir tanesi sadece. E, takım bence çok iyi hazırlanıyor. Hocalarımız çok e, motive bir şekilde hazırlıyorlar takımı. Son oynadığımız Bandırmaspor müsabakasından sonra özellikle e, oyunun da skorla beraber daha gelişiyor ve gelişmiş olması hepimizi daha moral olarak yukarıya taşıdı. Bu seviyeyi e, devam ettirdiğimiz sürece ya da üstüne daha koyarak devam ettirdiğimiz sürece, ki takımımız buna son derece haiz bir takım, e, iyi sonuçlar geleceğine inanıyoruz. Akhisarspor maçından da umuyoruz ki iyi bir sonuçla ayrılacağız.